Avukat Ömer Faruk Kırali. Ee, biz de yine bu akşam bu programa elimizden geldiğince katkı sağlamak için buradayız. İstanbul'da serbest avukatlık yapmaktayım. Yüksek lisans eğitimimi tamamlamadan önce aile konusunda, medeni hukukta e, çeşitli araştırmalar yaptık. İnşallah bu akşam bildiğimiz kadarıyla aktarmak için buradayız.
Eyvallah. Sizler de hoş geldiniz. Dolayısıyla genç kardeşimiz Ömer Faruk'a da bir geçiş yapalım.
Eyvallah.
Hukuki açıdan, mahkeme koridorları açısından, özellikle kadın ve aile dediğimizde nedense son dönemlerde kadına şiddet konusu ön plana gelmekte, kadın cinayetleri ön plana gelmekte. Ee, yani o kadar çok hastalıklı bir ruh haline dönüştük ki bu işin maalesef tezahür sayfasını biz adliye koridorlarında okumaktayız.
Evet. Evet.
Siz bir genç insan olarak aynı zamanda ve hukukçu olarak aynı zamanda siyasette de bir şekilde bulaşmış bir, yani arazideki bir insan olarak bu e, abilerinin söylediğini <laughs> dolayısıyla bir de sizin imbiğinizden, süzgecinizden geçirerek dinleyecek olursak.
Evet. Evet. Şimdi öncelikle bizim hukuk sistemimizde aile hukuku Türk Medeni Kanun ikinci kitabında düzenlenmiştir. Kanun e, tabii İsviçre'den temeli.
İsviçre'den değil mi? Aile.
Şimdi kanun e, aile hukukunu düzenlerken ailenin tanımını yapmamıştır. Evlenme bu noktada e, aile genel bir kabul görülen tanımı olduğu için buna gerek duymamıştır kanun. Evlenmeyi yetkili bir memur önünde yaptığı zaman aile birliği kurulmuştur diyor. Şimdi burada şuna bakmak lazım. Yani şu çok önemli. Kanunun mantığı, mantalitesi ne yönde? Kanun evlilik birliğinin devam etmesi yönünde, bunu bir akit olarak değerlendirdiği için evlilik birliğinin devam etmesi yönünde ve bu noktada düzenlenmiştir. Yani kanun koyucu burada kanun maddelerini oluştururken evlilik birliği nasıl devam edebilir diye. Dolayısıyla bu sebeple boşanma nedenlerini sınırlı sayıda belirtmiştir. Demiştir ki işte şiddetli geçimsizlik, zina, terk vesaire bunlar boşanma nedenleridir. Eğer bu boşanma nedenleri varsa biz tarafları boşayabiliriz. Şimdi şöyle bir durum var. Ee, bakıyoruz ki şimdi TÜİK'in yapmış olduğu, Türkiye İstatistik Kurumu'nun yapmış olduğu istatistikler. iki bin on dört yılında beş yüz doksan dokuz bin yedi yüz dört kişi evlenmiş.
Allah mutlu mesut etsin onları.
Bir yastıkta kocasın inşallah.
İnşallah bir ömür boyu evlilik birlikleri de devam eder. yüz otuz bin dokuz yüz on üç kişi de boşanmış.
Yani oran verdiğimizde
Oran verdiğimizde iki bin on dört yılında evlenenlerin sayısı yüzde sıfır nokta bir azalmışken boşananların sayısı da yüzde dört nokta beş artmış. Bu yıllara bazlı, yani iki bin on üçe göre bunu hesaplamışlar. Şimdi kanun sistematiği boşanmayı kolay kılmıyor. Yani biz e, uygulamada e, iki eş boşanmasıyla alakalı kalkıp da bir dava açılıyor. Bu davanın gerekçesi nedir soruluyor. İşte siz hakim en son takdirinde şunu soruyor. Diyor ki evlilik birliğinizi devam ettirin. Gerçekten boşanma niyetinde misiniz? Bunu basa basa ısrarlı bir şekilde soruyor. Yani boşanmayın, evlilik birliğinizi devam ettirin denilmesine rağmen boşanma oranlarını gördüğünüz gibi.
ama insanlar bilmiyorlar ki bu boşanmaların aslında tek bir sebebi var. Kahrolsun kapitalizm. Reklamlardan sonra.
Evet, eğitimciler demişken ben de bir eğitimci ailenin çocuğu olarak yani şunu da çok rahatlıkla söylemekte fayda olduğunu düşünüyorum. Şimdi boşanmış ailelerde, özellikle aile birliği sağlam olmayan ailelerde yetişen çocuklar eğitim alanında da ciddi zafiyetler gözük- gösteriyor. Maalesef ki eğitimde de başarılı olamıyorlar. Dolayısıyla yani aile birliğinin korunması, aile birliğinin yaşatılması, toplumun yaşaması için de takdir edersiniz ki çok önemli. Şimdi bunlarla alakalı da e, ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair bir kanun düzenlendi geçmiş yıllarda. Yakın e, yirmi Mart iki bin on ikide de yürürlüğe girdi. Şimdi bununla birlikte artık aile birliğinin devam edebilmesi için e, kadın bir şiddete uğruyorsa veya işte aile içerisindeki bireylerin, çocukların bir şiddete uğrama hali varsa veya e, takip, ısrarlı bir takiple rahatsız ediliyor, mağdur ediliyorsa bununla alakalı da eğer ki maddi durumları bile yoksa adli yardım bürolarından e, bu yardım talep edip ücretsiz yardım alabilirler, avukat yardımıyla.
Peki sayın avukatım, mevzu bu. Yazdık, kitabı söylem bu. Ama pratiğe bakıyoruz. Özellikle kadın cinayetlerinde çoğu koruma altındaki kadınlar. Yani bu, ben bunu yazdığımla mı korunma gerçekleşecek bu ailede ki bu da ayrıca abes ve çirkin zaten. Yani Türk aile dokusunun içerisine polisin girmesi, jandarmanın girmesi bir defa ayıptı, günahtı.
Tabii.
Bu kavramlar kalktıktan sonra o zaman her aile başına, her birey başına ayrıca polis, zaptiye vesaire falan mı koyacağız?
Ya şimdi şöyle uygulamada bu kullanılıyor. Koruma talebinde bulunan mağdur e, Mahkemece buna koruma kararı veriliyor. Bu koruma kararı fiziki bir polisin başında dikilmesi demek değil. Bu koruma kararı e, o kadının işte yanına yaklaşma, belli bir mesafeler, işte onu mahkeme vermiş olduğu kararda belirtiyor. Şu kadar mesafeyle yaklaşamazsın, işte iletişim araçlarıyla rahatsız edemezsin. Eğer bunları yapman halinde belli başlı para cezaları ve e, hapis cezasına varan e, müeyyidelerle e, kişiyi caydırmak. Yani bu şiddetten, yöneleceği şiddetten uğradığı mağduriyeti ortadan kaldırmak için böyle bir...
Caydırmanın getirdiği maliyetler mi fazla, yoksa bu suçun ortaya çıkmasını tedbiren önleyebilecek yatırımcı eğitimdi, daha başka bir takım tedbirler, o mu daha maliyetli?
Ya şimdi buradaki asıl mantalite yine başta söylediğimiz gibi aile birliğinin devam etmesi. Bakıyor işte kanun koyucu, burada bu aile birliğini devam ettiren nedenler ne? Ettirmeyen neden. Yani boşanma nedenleri neyden kaynaklanıyor? İşte şiddetti, kötü alışkanlıktı, işte alkol vesaire bildiğimiz. Ee, onu bu alışkanlıklar nasıl bertaraf ederim? Ben devlet olarak bir düzenleme yaparak bunları nasıl uzaklaştırabilirim diye. E şimdi e, öyle mağdurlar var ki uygulamada bunlarla karşılaşıyoruz. Kapısına dayanıyor kişi. Sürekli artık eş olarak evlilik birliğini devam ettirmeyi bir kenara bırakalım. Ailenin devam etmesi mümkün değil. Yani çocuklara bile zarar verecek dereceye getiriyor. Dolayısıyla bununla alakalı işte hem aile birliğini bozmadan işte böyle bir uzaklaştırma kararıyla, koruma kararıyla, adli denetim, gözetim kararıyla bir psikoloğa yönlendirerek, bir işte uzman kişiye yönlendirerek bir tedavi süreci öngörüyor. Bu tedavi sürecinde de yine evlilik birliği devam etsin. Eğer ki bu faydalı olur, bu aile yapısı bozulmasın, korunsun. Bütün amaç, bütün gaye burada aile birliğini devam ettirebilmek ve korumak. Böyle de olmalı zaten.
Bir e, genç kardeşimiz Ömer Faruk, gecenin en az konuşanı olarak e, bir hukukçu gözüyle, bir genç gözüyle geceyi nihayetlendirmek adına da e, ne yapmak lazım?
Evet. Şimdi evet.
Bu hani reisin de işaret ettiği iki bin yirmi üçler, iki bin elli üçler, iki bin yetmiş birler, karılarımızı, çocuklarımızı daha çok mu döveceğiz? Geleceği nasıl görüyorsun?
Evet. Şimdi öncelikle yine bir araştırmayla başlayayım. Bir araştırmada şunu söylüyor. Diyor ki evlilik birliğinin, devam eden evlilik birliğinin üçüncü kişiler tarafından yapılan müdahaleler ciddi manada sarsıyor. Nedir bu üçüncü kişilerin müdahalesi? Yani bir annenin, babanın evladını onun eşinden daha çok sevdiğini, onu koruyayım derken ona yaptığı bir hamle bu evlilik birliğini ciddi manada zedeliyor. Yani burada e, Aslında hepimizin bildiği yöresel söylemlerle de gelin kaynana çakışması, e, yine e, şey, bu olaylar aslında şimdi kaynana dediğimiz kim?
Biz bunu yaşıyoruz. Karşımıza geliyor arkadaşımızın söylediği.
Annesi. Heh.
İntikam almak isteyen e, eski gelin.
Evet. Şimdi annesi çocuklarının tabii ki de mutluluğunu ister. Ama bu mutluluğunu isterken ya şöyle bir şey var. Ee, iki medeni insan bir araya gelmiş. Demiş ki biz hayatımızı birleştirelim. Bir ömür boyu mutlu mesut yaşayalım. Bu insanlar birbirlerini sevmiş ki, bu insanlar birbirlerine güvenmiş ki ve birbirlerine evlilik akdi tamamlanırken o yetkili memurun önünde verdikleri söz, iyi günde kötü günde, hastalıkta sağlıkta, bu vermiş oldukları sözün kapsamında birbirlerini koruyacaklarını taahhüt etmişler zaten.
Oraya şeyi mi eklemek lazım diyorsunuz yani? İşte kaynananın zulmü altında da olsa, görümcenin baskısı altında da olsa,
Aslında genel olarak eklenmiş ama onların da tabii bazı birliklerde, evlilik birliğinde bizzat ifade edilmesi gerekebilir belki. Ama şu çok önemli bir tavsiye olabilir belki nacizane. Ee, aileler lütfen çocuklarınızın evlilik birliğine çok fazla müdahale etmeyin. Çok fazla karışmayın. Onlar bu evlilik birliğini yürütebilecek insanlardır ki evlenmişlerdir. Zaten evlenme çağına gelmiş diyor. Belli başlı iyiyi kötüyü ayırt edebilir. Temyiz kudretine sahip, ayırt etme kuvvetine sahip. Ne doğru ne yanlış. Bunların kararını verebilecek kişilerdir. Biz
zamanda iyi yetiştirseydiniz, şimdi niye müdahale ediyorsunuz?
tabii tabii ya yetiştirme noktasında çocuklarımıza eğilelim. Çocuklarımıza ilgi gösterelim. İkinci bir başlık da o zaten. Ee, lütfen bu, bu,
Şimdi kısa bir hemen oraya bir şey ekleyebilir miyim?
Son toparlama bitti bitecek.
Ha, o zaman tamam, üstüne ben bir şey söyleyeyim.
bu noktada bu noktada evlilik birliğini devam eden ailelere de şunu diyorum.
Bir, bir alalım Ömer'den.
Her ne kadar annemiz babamızı uyarsak da onlar bizim evlilik birliğimize karışacak. Çünkü bizi seviyorlar. Biz bu noktada onların bu karışmalarını evet anne, tamam baba, tamam annem deyip alalım ama lütfen evlilik birliğimizin zarar görmesine, bu şekilde zarar görmesine müsaade vermeyelim. Bu da önemli bir boşanma sebebi. Çok rastlanan bir boşanma sebebi. İşte senin annen böyle dedi, benim babam böyle dedi. Senin annen bize daha çok geliyor, benimki daha az geliyor, benim anneme daha yakın oturuyoruz gibi gibi sebepler. Bir diğer nokta da biraz evvel bahsettiğiniz nokta. Yani çocukları yetiştirirken iyi bir şekilde yetiştirelim. İlgi gösterelim, sevgi gösterelim, merhamet gösterelim. Yine e, uygulamada karşımıza çıkan müvekkillerimizi dinliyoruz. E, Hasan Bey'in bahsettiği gibi kısa süreli boşanmalarda daha çok bu karşımıza çıkıyor. Ya e, diyoruz ki daha evleneli, bakıyoruz işte ne zaman evlendiniz, şu tarihte, ne zaman boşanıyorsunuz, işte altı ay geçmiş, beş ay geçmiş, bir sene geçmiş. Ya niye boşanıyorsunuz? Anlatın, nedir? Bilelim biz de. Ya diyor ki ben ailemden yeteri ilgiyi göremedim.
E, dolayısıyla biliyorsunuz sosyal medya artık gençler arasında çok yaygın. Şimdi sırası gelmişken değineyim. Ben de aynı zamanda Gazi Osman Paşa Gençlik Meclisi Başkanıyım. Orada da arkadaşlarımız sosyal medyadan sağ olsunlar destek veriyorlar. Ee, onlar da bizi şu an izliyorlar. Genç kardeşlerimiz, onlara da bir nasihat olur. Şimdi şöyle bir şey, gençler ilgisiz kaldığı zaman sosyal medya üzerinden bir mesaj, bir mesaj, hiç tanımadığı etmediği bir insanla bir bakıyorsun buluşmuş, bir bakıyorsun hayatını birleştirmiş. Bu kadar basit hale gelmiş. E şimdi bu piyango alma gibi. Piyango aldınız, bahsettiniz ya, ne çıkacak belli değil, sürpriz. Yani ne bir tavsiyeye uyulmuş hocamızın bahsettiği tavsiyelerden, işte güzelliğine, malına, işte ailesine, dindarlığına bakılmadan, işte nedir ne değildir oradaki bir iki yazışmadan, bir iki paylaştığı işte güzel metinden etkilenip bir anda buluşup bir anda hayat birleştirme noktasına gelmiş. E ne oluyor? Bu tür kurulan evlilikler, bu tür e, birlikler e, dağılmakla, yani bunun doğal sonucu aslında. Çok da yadırgamamak lazım. Çünkü e, tanınmıyor, bilinmiyor.
Bir iki cümle gençlere son bir mesajını verelim.
Buna hı?
Ee, ben müsaade edersen Cemal abi, sen de hazırla kendini. Ee, hazır hocayı bulmuşken e, bir duayla kapatalım istiyorum. Çünkü cidden duaya ihtiyacımız var. Yer gökte madem dua üzerinde, nihayetinde e, huzursuzluk içerisindeyiz. E, Rabbimin de katında inşallah e, kabul olacak duaları gönderirsek, e, bizimle birlikte izleyicilerimizden de amin diyenler olursa en azından şu sıkıntılı günleri atlatmamıza vesile olur diye düşünüyorum.
İnşallah.
Alalım son cümlelerinizi.
Şimdi hocamızın, daha doğrusu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vermiş olduğu nasihat ortada. Siz diyor işte güzelliğine de bakın, malına mülküne de bakın, ailesine de bakın, soyluluğuna da bakın, dindarlığına da bakın. Ve o hadis-i şerifin devamında diyor ki, dindar olanını seçiniz, mutlu olursunuz. Çünkü ahlak çok önemli. Ya ben de tabii bunu büyüklerimizden aldığımız tavsiyeler yine genç kardeşlerimize aynı şekilde <laughs> ileteyim.
Hem kadınlar da onu seçsin.
Tabii yani bu tabii tabii ya bu denk bir şey yani Hasan Bey'in de dediği gibi yani bizim de o şekilde olmamız lazım.
<laughs> Parayı parayı seçmesin.
Biz de buna hazır olmamız lazım. Bu da çok önemli bir şey. Yani hep özelliği karşıda aramamamız lazım. Biz de buna ne kadar İmam-ı Azam da bu konuda diyor denklik de çok önemli. İşte bu hadisi şerifleri yorumlanırken.
Tabii.
Şimdi bir diğer araştırmadan da bahsedeyim. Şimdi Amerika'da bugünlerde yapılan bir araştırmada en çok yaygın olan yani evlenme modeli görücü usulü. Şimdi ben bunu deyince şaşırılmıştır. Ama şimdi görücü usulü dediğimiz nokta aslında şu.
Aileler birbirini tanıyor. Bizdeki görücü usulü denilince akla gelen ilk şey. Aileler birbirini tanıyor. İşte bizim işte Hasan'ın şu özellikleri vardır. Hatice'nin de bu özellikleri vardır. Bunlar birbiriyle anlaşabilir. Biz bunların çünkü bize doğal aksettikleri hallerini biliyoruz. Dolayısıyla birbirlerine bunlar numara yapabilirler ama biz bunların saf ve temiz hallerini biliyoruz. Samimi hallerini biliyoruz. Dolayısıyla bunlarla birbirini bir araya getirelim. Tanısınlar, kaynaşsınlar, bir yuva olsunlar. Bunlar birbirlerine ideal, iki eştir diyor. Amerika'daki görücü usulü de bunu aileler yapmıyor, arkadaşlar yapıyor. Arkadaş bakıyor işte diyor ki benim falan bir arkadaşım var. Şimdi arkadaş yaptığı zaman daha böyle sanki kafaya yatıyormuş gibi, aile yapınca sanki daha şeymiş gibi değil. Hakikaten bu önemli bir nokta. Yani bu noktada e, tabii e, aynen öyle.
Yani kısaca amin diyoruz. Cemal abi aminle bitirelim.